Yani aslında dünyada cenneti yaşamak zihinsel bir durumdur. Düşünce yapısına takılıp kalıp aslında kendi önüme engel koydum deyip şimdi şu anda da başlamayı seçebilirsiniz. Kendime vereceğim ve ilahi yüce Allah'ıma, ilahi sisteme vereceğim sözlerimin arkasındayım. Bunu 7 gece yapabilirler, 21 gece yapabilirler. Tabii bilinçaltına inanması 21 gece yapmak lazım. Evet. Şimdi düşünme tarafına geçin ve düşünen tarafınızda hissedin. Allah'ın kendini boşlukta fark ettiğini, boşlukta o bilinç halini anladığını gördüm. Ezelden ebede, ebetten ezele yürüyüp kendimi var edebilmem için.
O zaman dünyada cennet yaşamak mı?
Evet, aslında dünyada cenneti yaşamaktan da bahsettik İlkay'cığım. Dedik ki sen kendi duygularını fark edersen, hangi kim olduğunu fark edersen, burada içine döndüğünde, yani aslında dünyada cenneti yaşamak zihinsel bir durumdur. Zihinsel bir durum ve kazanılmış bir beceridir. Yani bir kere mutlaka kendinize dönmeniz lazım, içinize dönmeniz lazım. Biraz önce sevgili İlkay'ımın da dediği gibi ben dışarıya baktığımda aslında içeride her şeyi zenginleştirdiğimi, içeriye dönüp baktığımda da kendimi kabul ettiğimde de dışarıda her şeyi zenginleştirdiğimi fark ettim ve adım attım dedi farkındaysanız. Yani bu yayınla birlikte ve İlkay'ımın YouTube'undaki birçok yayınla birlikte içinize baktığınızda, içinize dönüp bilinçli gözlem yaptığınızda, bilinçsizce yaptığınız tüm gözlemlerin ve buna bağlantılı inançlarınızın, duygularınızın, düşüncelerinizin değiştirdiğinizi görebilirsiniz. Hem de bir anda bir farkındalıkla her şeyi değiştirirsiniz ve sizin için olmayan olasılıklar, sizin için yapamayacaklarınız, başaramadıklarınız tamamen değişmiş olur. Aynen de dediğim gibi işte dünyada cenneti yaşamaya başlarsınız. Küçücük bir farkındalıkla, küçücük bir adımla. Ama burada tabii ki insanın içsel keşfini de başlatması gerekiyor. Yani şimdi hemen kendinize bir adım atmanız gerekiyor. Tüm anlattıklarımız zaten zihinsel bir beceri kazanmanız, dünyada cenneti yaşamanız için. Çünkü aslında cennet ve cehennem bizim bilinçlerimizde kendi önümüze koyduğumuz sınırlamalardır, karanlıktır. Kendi karanlığımızı kabul etmeden de maalesef ki kendi ışığımıza adım atamıyoruz. Evet ya, yapamadım, beceremedim, olduramadım. O zamanki aklım böyleydi. Geçmişteki bir travmama, geçmişteki bir düşünceme, geçmişteki olaya ya da babamla ilgili ya da annemle ilgili, kocamla ilgili böyle bir düşünce yapısına takılıp kalıp aslında kendi önüme engel koydum deyip şimdi şu anda da başlamayı seçebilirsiniz. Şimdi burada Önemli bir not almışım yine kimlikle ilgili. Sevgili İlkay'ım, bizim bazen kendimize verdiğimiz, etrafımıza verdiğimiz sözlerimiz oluyor ve unutuyoruz bu sözleri. Nasıl söz? Mesela şu şöyle olursa böyle olur. İşte ben kendimi böyle hissedersem bunu yapacağım. Bu ilahi sistemde asılı kalıyor bu sözlerimiz. Bu düşüncelerimiz. Düşüncelerimiz de buna dahil. Yani şu şöyle olursa böyle yaparım. Bu böyle olursa şöyle olur. Şu şöyle olursa böyle olur. Şartlı anlaşma, kendimize şartlı anlaşma yaptığımız sözlere bağlantılı farkında olmadığımız, verdiğimiz akitler asılı kalıyor sistemde şu şekilde. Bunları fark ederek geri çekip iptal etmediğiniz müddetçe bunlar dileklerinizin önüne, dualarınızın önüne, isteklerinizin önüne geliyor ve olmama nedeni olabiliyor. Yani zamanında farkında olarak ya da olmayarak verdiğiniz tüm sözleri, akitleri iptal etmeniz gerekiyor.
Yerine getirsek verdiğimiz sözleri olmaz mı?
Şimdi çok güzel. Tabii herkes senin gibi sorumluluğunu alıp yerine getirirse ne güzel. Ama tabii ki bunu yapmak kolayımıza gelmiyor. Biz hatırlamamayı seçtiğimiz için yaşam sorumluluğumuzu almamak adına keşke hatırlasak da yapsak. Bir de böyle bilinçaltı da yok sayıyor ya genelde. Çünkü orada <laughs> başka bir negatif duygum var. Onu hatırlarsan olacaksın. Olmamak için de onu hatırlamıyorsun. Yani şu anda bile içlerinden şunu diyebilirler. Hatırladığım hatırlamadım. Bildiğim bilmediğim. Tüm verilmiş sözlerimi, akitlerimi, kilitlerimi, yeminlerimi boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda geri çekip iptal ediyorum. Ve buna bağlantılı tüm yaşanmışlıklarımı, buna bağlantılı tüm duygu, düşünce protokollerimi şimdi serbest bırakıyorum. Ve şimdi kendimi seçiyorum. Kendi bilinçli halimle kendime vereceğim ve ilahi yüce Allah'ıma, ilahi sisteme vereceğim sözlerimin arkasındayım. Sevgili hücrelerim, şu anda hepinize bunu iletiyorum. Hemen şimdi başlat. Sözüm yeminimdir. Allah'ım sözüm sanadır. Sözüm de yeminimdir. Hemen şimdi kendimi ve bilinçli sözlerimi seçiyorum. Amin deyip bunu 7 gece yapabilirler, 21 gece yapabilirler. Tabii bilinçaltının inanması 21 gece yapmak lazım. Bir kere söylemek de yetmiyor. Yani bir üst üste üst üste tamamen içiniz rahatlayana kadar, şuranız rahatlayana kadar söylerseniz inanın çok faydasını göreceksiniz. Özellikle de not almışım. Çünkü burada kendi kimliğimizi bulamıyoruz ya, kimim sorusunda takılıyoruz ya. İşte bu verilmiş sözlerimiz, işte şöyle olursa böyle yapacağım, böyle olursa şöyle, yani şartlı şurtlu kendimize verdiğimiz ve ilahi sistemde önümüze engel koyduğumuz blokaj oluyor. Bunu da yapmalarını öneriyorum.
Of nefis.
<clears throat> Evet, şimdi Hemen evet.
3 dakikada ağrı nasıl geçere mi geldi?
Evet geldik, ondan sonra da ezel ve ebedi yapalım hemen.
Çok iddialı. Arkadaşlar ağrısı olanlar rica ediyorum yorumlara yazın.
Evet.
Ne oluyor 3 dakika sonra?
Evet, ne olur yazın. Ne olur yazın. Evet, şimdi burada oturmanızı rica edeceğim. Oturup kendinizin algısına bakmanızı istiyorum.
Tamam.
Bak gözlerinizi kapatın demiyorum. Meditatif hale alın demiyorum.
Hı. Hı.
Sadece burada kendinize bir bakın. Yani gözlerim açık ve kendim kendi içime bakıyorum.
Bakıyorum.
Evet, kendinize bir bakın. İçinize bakın. Ve sonra bulunduğunuz alanda algınızı koymadan, dikkatinizi koymadan boş boş bakın. Alana boş boş bakın. Evet. Şimdi bu alana boş boş bakarken tekrardan alanda tüm eşyalara bir bakın. Ve şimdi tekrar kendi içinize bir bakın. Hani biraz önce bahsetmiştim ya, dedim ki biri düşünüyor içeride biri, biri de hissediyor. İçeride düşünen tarafınıza bakın. Düşünen tarafınıza odaklanın. Şimdi de hisseden tarafınıza odaklanın ve ağrınızı hissedin. Ağrınızı hissedin ve ağrınıza 1 ile 9 arasında bir sayı verin. Ve şu anda 9 olduğunu düşünüyorum. Çok ağrınız var. Ağrınızın şeklini belirleyin. Dikdörtgen mi, üçgen mi, kare mi, yuvarlak mı, girintili çıkıntılı mı? Bakın orada ağrınıza ve ağrınızı daha da şiddetlenin. Dayanabildiğiniz kadar şiddetlenin, izin verin. Hani hissedin dedim ya, o hissetme halinizi hissetmeye devam edin. Ve ağrınızı büyütün, o şekli büyütün, büyütün, büyütün. Evet. Şimdi bir düşünün. Şimdi hisseden tarafınızı fark edin. Düşünen tarafınızda hisseden tarafınıza bakın. Çok ağrı çekiyor. Dayanılmaz bir ağrı. 1 ile 9 arasında en yüksek sayıda ve o ağrı senin ağrın. Oradaki benlik kavramına bakın. Nasıl da ağrıyı sahiplenmişsiniz. Nasıl da benim demişsiniz. Bakın ve ağrının şiddetine odaklanın. Hissetmeye odaklanın. Düşünmeye bırakın. Hissetmeye. 9 mu? 9 değil tabii ki. Çünkü o ağrının benlik kavramının içinde sahiplendiğinizi fark ettiğiniz için 9'dan aşağı indi. Yani sonradan alma bir satın alma olduğunu fark ettiniz. Onun için de otomatikman <laughs> ağrınızın şiddeti indi. Evet. Şimdi yine etrafa boş boş bakın. Etrafta ne var ne yok. Boş boş, boş boş bakın. Anlam koymayın, duygu koymayın, his koymayın. Sadece boş boş bakın ve tamamen odağınızı yine ağrıya çevirin ve hissedin.
Hı.
Ağrının büyüklüğüne bakın. Ağrı girintili, çıkıntılı mı, kare mi, dikdörtgen mi şekline bakın. Eskisi kadar aynı şekilde büyüklükte değil. Fark ettiniz mi? Evet. Şimdi düşünme tarafına geçin ve düşünen tarafınızda hissedin. Eskisi kadar acılı, acılı mı? Eskisi kadar büyük mü? Ve şimdi son bir kez daha etrafa bakın, boş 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 boş. Evet biliyorum ağrılı bir şey, canınız acıyor ama ben sizi boş boş baktırıyorum. Ve tekrar odaklanın. Tekrar ağrınıza bakın. Ve şimdi düşünen tarafınızda, hisseden tarafınıza deyin ki bu ağrı yok. Bu ağrı biraz önce geçmişte kaldı. Bu ağrı biraz önce bir an öncesinde kaldı. Ve ben bu ağrıyla ilgili olan satın almayı fark ettiğim için bu ağrı bitti. Sevgili beynim, sevgili bilinçaltım, sevgili aklım, sevgili zihnim, sevgili bedenim, sevgili ruhum, sevgili DNA'm ve sevgili RNA'm. Bu ağrı şimdi bitti. Bilinçli gözlemleyerek ağrıdan alacağımı aldım ve vedalaştım. Teşekkür ederim ve ait olduğu yere sevgiyle gönderdim. Tekrar boş boş bakın, bakın boş boş. Tekrar hissedin bakın. Yok. Düşünün bakalım. Yok. Ağrı gitti. <laughs> Evet.
Yazın arkadaşlar. Ya bir ağrım yoktu benim. Ama enteresan. Dur bakalım. Ağrım olunca açacağım arkadaşlar. Açacağım videoyu. Deneyeceğim ben bunu. Denemezsem çatlarım yani.
Çünkü burada bilinçsizce, evet lütfen yazsın, bilinçsizce yapılan bir satın alma bilinçli gözlemleyerek, bilinçli zihinle fark edildiğinde artık oradan kayboluyor.
Ama ağrısı olanlar yazsın.
Çünkü siz orayı fark etmiş oluyorsunuz, o yakalanmış oluyor ve satın almayı vermiş oluyor. Yakaladığınız anda satın alma bitiyor. Çünkü arkasındaki duygu, düşünce ve inanç protokolü tamamen patronun sözünü dinliyor, bilinçli zihinle dinliyor ve diyor ki tamam sen istiyorsan ben uygularım diyor. Ve ağrı zaten kendisini fark etmek için ağrıttırıyor. Yani ağrı bir ağrı oldu mu ben buradayım, beni gör, beni gör demektir.
Vay. Çok mantıklı.
Ve biz gördüğümüz için de gitti. Bu kadar basit.
Ben buradayım. Beni gör. Çok güzel.
Gerçekten 3 dakikada ağrı geçiyor. Yani ben bunu hep yaptırıyorum. Sen diyor ki hayır ben sihirbaz değilim. Sen bilinçli fark ettin. Bilinçli gözlem yaptırıyorum sadece. Burada bilinçli gözlem yaptırıyorum. Ve ağrı zaten kendisini görmek için ruhun bedenle, bedenin ruhuyla yaptığı bir anlaşma. Görünce de gidiyor ağrı.
Çok acayip.
Evet.
Bak ücretsiz ağrı kesici Bu herkesten bol bol dua <laughs> falan isterim ben yani.
Ki en başta
Bir şey isterim bu arada.
Evet, dua edin size ya.
Ağrısı geçenler.
Evet, ben de isterim.
Ona göre.
Ben de dua isterim.
Sen zaten esas dua edecek kişi sensin yani. Ben şu an yüzsüzlük ediyorum. Ben de isterim diye.
Aa, ne demek? Ben sana çok dua ediyorum.
<laughs>
İyi ki hayatıma geldin. İyi ki seninle tanışmışım.
Canım benim.
İyi ki bana vesile oldun.
İyi.
İyi ki aracılık ettin. Hani derler ya anneannelerimiz. Allah tuttuğunu altın etsin İlkay. Gerçekten Allah tuttuğunu altın ediyor.
Hep beraber canım benim. Hep beraber.
Da, hem etsin zaten de ediyor. Allah sen birinin elini tuttun mu altın oluyor gerçekten.
Değil mi?
Allah hayrını görsün, yoluna ışık versin, daha da aydınlansın.
Amin. Amin. Hep beraber birbirimize videoyu izleyenler faydalanıyor, konuklarım, ben faydalanıyorum ve ben binlerce kez şükür etsem herhalde az yani.
El ele de yürü. El ele de yürümeye Allah nasip etsin. Devam edelim.
Amin canım. Amin.
Evet. Şimdi geldik.
Ezel ve evet.
Evet. Şimdi ezel ve ebed. Hepiniz şunu söylüyorsunuz biliyorum. Neden bu dünyadayım? Allah ne kadar egoist mi bizi yarattı? <laughs> Yani bunları ben çoğu danışandan duyuyorum. Allah neden ya beni bir sınava gönderiyor, bir okula gönderiyor, devamlı deniyor, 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 olmadı, bir daha deniyor. Olmadı, önüme sınavlar koyuyor. Habire sınav, habire zorluk, habire acı, habire keder. Ne kadar kendini beğenmiş, ne kadar beğenince, niye yarattı, neden böyle bir okul sisteminin içine sokuyor? Ben böyle bir süre sınava giriyorum, hiç başarı ödülü almayacak mıyım? Niye zengin olmuyorum? Niye sevilmiyorum? Ben bu soruları o kadar çok duyuyorum ki İlkay. Ve hepiniz de bu soruları sorduğunuzu biliyorum. Allah'ım neden sınavdayız? Allah'ım niye dertlerimiz var? Niye acılarımız var? Niye kederdeyiz? Niye habire bizi deniyorsun? Niye sabrımızı deniyorsun? Neden kötü olayların içindeyiz? Niye hayat bu kadar tehlikeli? Niye kötü insanlar var? Neden habire güzel bir haber duymayacak mıyım? Her şey çok güzel olacak diyoruz. Niye hiçbir şey güzel olmuyor? Bunları diyoruz. Bir kabul edelim burada. Hepimiz bir kabul edelim. Şimdi biz bunları diyoruz ama ben de diyorum ki iyi ki ezel ve ebed var. İyi ki başlangıç ve son var. İyi ki tekamül var. İyi ki ilerlemek var. <clears throat> Çünkü eğer ezel ve ebed olmasaydı, başlangıç ve son olmasaydı biz belki de tamamen yok olabilirdik. Ve kendi hayatımızın farkını, kendi değerimizi bulamayabilirdik. Şimdi birazdan yapacağım çalışmada bunu çok net anlayacaksınız ama bir boşluk düşünün. Bomboş bir boşluk düşünün. Allah nasıl kendini fark etti? Yüce Allah'ım, Yüce Rabbim, Yüce Yaradanım, Yüce Tanrım, Yüce Yaratıcım nasıl hitap ediyorsanız. Nerede kendini nasıl fark etti? Hiç bunlara baktınız mı? Bunun biliyorsunuz ayrıca da Tevekkül kitabının yazarıyım. Kuantumca Kur'an'daki ayetleri kendimce, şebnemce lütfen burada Her zaman söylüyorum, bu Şebnemce, hiçbir iddiam da yok. Yorumlamaya çalıştım. Araştırdım, hep merak ederdim yani neden Allah arama uzaklık koymuş olsun, neden beni sınava göndermiş olsun, neden bu dünyada geçemiyorum bir türlü bu sınavlardan derdim. Sizler de bunları araştırın, olur mu? Şebnem söylüyor ya da başkası söylüyor diye inanmayın. Aklınıza yatmayan şeyi de mutlaka araştırın. Çünkü bu bizim yolumuz, bizim sentezimiz. Allah'ın kendini boşlukta fark ettiğini, boşlukta o bilinç halini anladığını gördüm. Bilinç halinde, yani boşlukta Allah hiç olduğunu fark etti. Hiçken bile var olduğunu fark etti. Şimdi Allah kendini fark etti derken sakın yanlış anlamayın. Bizden bunu bu şekilde anlayıp kendimizi bu şekilde fark etmemizi istiyor Allah. Yani Allah, Şebnem diyor, sen diyor hiçbir şeyken bile benim için çok değerlisin. Düşünün, şu anda bir düşünün. Çocuklar doğuyor, otizmli, konuşmayan çocuklarımız var. Hastalıklı çocuklarımız var, özürlü çocuklarımız var, görmeyen insanlarımız var, yatalak insanlarımız var ama biz hayatlarımıza devam ediyoruz ve bazen bunların farkında bile değiliz. Hiç mi sistemde yerleri yok? Hiç mi o aileye öğretileri yok? Yani bir kere o olmasaydı, o çocuk olmasaydı ya da o insan olmasaydı o ailede bir şey eksik olurdu. O kişi, o hastalıklı kişi o aileye bir şey öğretmeye geliyor. O insanlara bir şey vermeye geliyor. Yani Allah için de çok değerli, ilahi sistem için de çok değerli ve sistemde bir yeri var. Yani o hiçbir şey üretmese de, hiçbir şey var etmese de, hiçbir şey ilerletmese de, geliştirmese de Allah için var, benim için var, senin için var, herkes için var. Yani hiçken bile var ve hepimizin hiçken bile var olduğumuzu öğrenmemiz lazım. Yani aslında her şey oldu, bitti, yaşandı, bitti. Ve biz yaşanan, biten yerden yüksek benliklerimizle sadece bu hayata bakıyoruz. Ve bu hayattaki kimliklerimiz, bu hayattaki bilinç hallerimiz tekrar tekrar tekamül ediyor. Tekrar tekrar var oluyoruz. Tekrar tekrar genişliyoruz. Tekrar tekrar evrimleşiyoruz. Tekrar tekrar çoğalıyoruz. Yani ezelde de varız, ebedde de varız. Diyelim ki insan hem yokuz hem varız.
Hem varız hem yokuz yani.
Diyelim ki bu oyun bitti. Biz kuantum alanda oyunun bittiği yere de bakıyoruz. Yeni bir oyun var. Belki bunun adı insan olmak değil. Başka bir şey olmak ama yine oyun var. Yine var olmak var. Yine oldurmak var. Paralel evrenlerden bahsediyoruz.
Allah o kadar büyük kelimesi bana küçük geliyor. Sonsuz kelimesi bile onu tarif etmeye çok küçük geliyor. Yani orada bir şey söylerken bile orada bir konum koyuyoruz, kısas koyuyoruz ve küçültücü olmuşuz gibi geliyor. Mesela paralel evrenlerin olabilir de olmayabilir de diyebilmek muhteşem bir kavramdır. Asla inanmıyorum demek. Orada onu tamamen yok edersiniz. Ben eskiden asla inanmıyorum diyordum. Daha sonra da paralel evrenler olabilir demeye başladım. Tabii ki kendi uzmanlık alanımı oraya çevirdiğimde daha büyük sorular sorup merakla orayı ilerletirim. Ama paralel evrenler niye olabilir dedim biliyor musun İlkay'cığım? Allah o kadar çok olasılık, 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 olasılık yani tarif edemeyeceğim kadar vermiş ki ve ben her kulu birbiriyle eşitse ve her kula da her şeyi aynı şekilde veriyorsa o zaman zaten paralel evrenler olmalıydı. Belki buradaki Şebnem üzgün Şebnem, orada mutlu Şebnem, öbür tarafta sakat Şebnem var, bir tarafta aç Şebnem var, bir tarafta üç çocuklu Şebnem var, bir tarafta iki çocuklu Şebnem var, bir tarafta eşinden boşanmış Şebnem var. Tüm Şebnemler birleştiğinde ancak tamlığa girebilirim, değil mi? Ve içime baktığımda tüm paralel evrenler benim içimde. Benim mutsuz olduğum gün oluyor, üzüntülü olduğum gün oluyor, mutlu olduğum gün oluyor, acılı olduğum gün oluyor, elemli olduğum gün oluyor, mutluluktan uçtuğum gün oluyor. Yani tabii biz de insanız, biz de rehberiz, hocayız ama biz de insanız. Tüm bu duyguları yaşıyorsam demek ki tüm paralel evrenler de içimde. Ve tüm paralel evrenler belki başka boyutta, başka zamanlarda olurken hem de içimde oluyor. Tamamlanmam için ezelden ebede, ebedden ezele yürüyüp kendimi var edebilmem için.